Kapa. Açma.
Hadi hadi sen kullan lütfen.
Dur oğlum, kapıyı kapatalım.
Ahmet abi korkuyor çocuk arabadan ya.
Yok yok, korkmuyor sesinden. Artık korkuyor mu sesinden?
Hayır.
Heh, hadi o kullanacak, oğlum sürsün.
Bak hayır. Gel.
Bak bu ne?
Araba.
Ferrari o.
<laughs>
Ferrari. Ferrari.
Hadi bas anneciğim.
Bas.
Basamıyor.
Sen yaparsın.
Tamam. Buraya basacaksın şimdi bak kanka.
Tamam bas oraya da anne.
Buraya basacağım. Tamam.
Bastır onu Ahmet abi.
Basamıyorum ya.
Hadi benim aslanım.
Hadi bay bay anne.
Hadi bay bay.
Biz gidiyoruz de.
Aferin. Oh. Ha? Kız korkuyordu çocuğum ya. Ne alaka?
Geçti bakayım.
Böyle. Altın işte. Enerji hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni çok özlemiştik.
Dur yüzümü düzelteyim anne.
Düzelt annem. Çok güzelsin sen. Bakayım tırnaklarına. Hair nail'a mı gittin bugün? Bakayım bir getirsene. Aç bakayım. Şöyle benim gibi.
Ha böyle güzel.
Bakayım tamam.
Öbür kamerayla.
<laughs> Nasıl öbür? O ne demek?
Fotoğrafını atarım sana, atarsın.
Kızım şöyle getirsene ikimizin elini. Şöyle uzaktan tutsana elini.
Öyle yapmam anne ben.
Ne var ki bunda? Kız ne var ki bunda?
Canım istemiyor.
La ilahe illallah.
Öyle var benim fotoğrafımı atarım şu an kötü.
Wow, hair nail'da yaptırmış. Çok güzel olmuş. Beğendin mi?
Beğendim.
Fön çektirmişsin bir de harika. Kaşlarımız alındı. Sarı mı attırdın tekrar?
Hı-hı.
Çok güzelsin.
Öyle bir şey yapmam asla.
Neden? Özledin mi bizi? Bir şey diyeceğim. Özel okullar 3 Ağustos'ta açılıyormuş, haberin olsun. Yani 4-5 gün sonra okulun açılıyor senin. He? <laughs> Kızım tepki versin. Ne anladın yurtta?
Anne ya!
Git ya, tamam kapatıyorum ya. Ay Engin. Hadi bağla. <laughs> Nilda seni iyi ki doğurdum. Bağlıyor gibi yapıyor, bırak. <laughs> Bağlamayı bilmiyorum diye bırak. Nilda'cığım.
Hayır, bunu bağlamayı bilmiyorum.
Tamam Nil.
Ayakkabı bağlayabilirim mesela.
Artık öğrendin. Nilda bir ara ne linçlemişlerdi ikimiz, hatırlıyor musun? <laughs>
Ne zaman?
Nilda. Nilda. Nilda'nın ayakkabısında bir tane ablamız vardı, o bağlıyor. Videoda gözükmüş neymiş koca geliyor. Yap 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 yap. Kız bağlamaya <laughs>
Ayakkabı bağlamayı biliyorum arkadaşlar.
artık öğrendi. Bak çocukta bile bu etkiyi yaratıyorsunuz.
Önceden de biliyordum.
Deli gibiler aynı. Boş ver. Tamam kızım bağlama bırak şöyle.
<laughs> Enerji şarkısı ne kadar çok dinlendi gördün mü?
Yeni çıkaracağım demişsin bir de.
Yok be, şaka yapıyorum.
Ha.
Çıkarayım mı?
Bilmem, sen bilirsin.
Ha, yok vazgeçtim ben, istemiyorum anam. Oraya eksik olsun. Kız bırak, tamam bırak. Sana bir gel. Kızım yanıma geçer misin? Kızım yanıma geçer misin evladım?
Buranın ışığı kötü. Ben beğenmiyorum. Bak şu Nergis abla geldi. Milan!
Bak Rise and Shine ürünleri geldi oğlum. Gel. Eksiklerimiz geldi Nergis abla.
Doğru.
Nilda'cığım senin eksiklerin geldi. Kızım. Nilda'cığım.
Oo, bizim en kerakligimiz geldi.
Nilda'cığım. Rolonun geldi. He?
<laughs> Bizim en kerakligimiz geldi.
Evet, en sevdiğimiz değil mi Nergis Kova?
En sevdiğimiz geldi.
Şampuanlarım bitmişti, geldi mi? Oh Mother aşkım. Oh şu bitmişti, mahvoldum ya ben.
Ha.
Far paleti. Bakın şu var ya. Nergis abla bir dudağını ruj sürürsün. <laughs> Nergis abla.
Bana madarais yok. Dilanara madarais verseniz.
Nergis al hemen. Al aşkım al. Al. Al bebeğim.
Ama teşekkür ederim.
Canım. Bakın şu yüz maskem o kadar güzel ki bugün bunu yapalım.
Aa!
Size de göstereyim. Bu bakın yüz maskeleri, saç maskesi yumuşacık yapıyor.
Böyle yapıyorsun.
Bakın bu el maskesi eli soyuyor. O pütür pütür görüntü bir de ayak maskesi var.
Buradan böyle yapıyorsun.
Bu en sevdiğimiz bezler. Alın size.
Bizim bezler o.
Siz yeter ki temizlik. <laughs> Evet.
Göster anne.
Ondan sonra bakın parfümlerim. Bakacağım anneciğim. Elektrik gelmiş. Enerjim yine evden biri. Aha burada enerji var.
Niye rolonuz gelmemiş Dilanara?
BB krem.
Gel babaya gösterelim.
Bas.
Rolonuz yok.
Engin bak Rise and Shine ürünü. Engin koltuk altını göster. Engin Polat. <laughs> Ya Engin seni yiyeceğim ya. Ürünlerim. Kız şampuan gelmemiş.
Rolonuz gelmemiş.
He?
Şampuan rolonuz yok.
Rolon yok. Şampuan. Stick koruyucu. Oh BB krem ama şey bunu şu anda stoğu yok. Tırnak sert. Şampuan yollamamış.
Bunlardan çok var.
Yazmadınız mı abla şampuan?
Yazdı şöyle pembe şampuan yazdı ya.
Bu var ya, bu saç maskesi saçı bir nemlendiriyor. Bak aklınız durur, yumuşacık. Bak şu yüz maskelerim o kadar güzel ki. Bak şimdi bu yüz maskesini yapacağım.
Rimalingiz hangisi?
He?
Rimalingiz hangisi?
Rimelim çok var diye rimel de göndermemişler.
Var mı? Göndermemiş mi?
Maskeler geldi evet. Nilda beraber maske yapalım mı? Nilda al annem birini sen birini ben. Nilda al annem.
Ya.
Hadi yapalım beraber. Ne yaptı? Kim yaptı?
Nidap sanırım.
Ben yapmadım.
Hayır Nilda yapmadı. Sen kendin yaptın. Atma kızımı.
Hayır bu Nidapsa ama yüzüm böyle yapsın.
Aşkım ben yapmadım.
Bu da ne?
Gel buraya. Palyaço yaptın kendini, gel.
Hayır.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Söyle Nilda'ya.
Bak neydi? Allah be
O ne oldu sen?
Ne?
Ayağını çeksene ya.
Ne Allah ne yapsın dedi. Bana bak, tövbe de çabuk.
Ya.
Tövbe.
Heh.
Hadi çek.
Bak şimdi çok eksik var Erdemcim, Dilara'cığım çok. Bak şimdi mendille önce bir makyajımı temizleyeyim.
Yok. Ayak gelmemiş mi?
Bak tek mendille bütün makyajını siliyorsun aşkım. Bir de nem nem yani sanki maske yapmış gibisin. Bak kullanıcıları biliyor.
Ay ayak olsaydı.
Bak Ebru'şum versene onları. Bak bu yüz maskesi kızlar, bak inanılmaz bir şey bak.
Bu detoks olan.
Zencefil özü bu detoks olan cildi böyle yenileyici özelliği var.
El maskesi B5'li.
El maskesi bu böyle, evet soyuyor böyle eli, pütürlükleri falan.
B5 vitamini. Bak avokado keratin falan.
Kuru çatlamalar.
Anında ne yazıyor?
Anne.
Evet evet canım.
Yok bu maskelerden bunlardan var.
Anne.
Oraya göster.
Ha tipine.
Bu
<laughs>
saç maskesi yıpranmış saçlar yumuşacık oluyor. Sertlik var ya bak inanamazsın. Ayak maskemiz de var ama ayak maskesi nerede kızlar?
Yok işte evet.
Yok, ayak maske yok.
Yok yok. Onu geçen şey kullandı ya.
Vardı aşkım. Kızlara kullandık onu.
Hı hı.
Bir de sizin öncenizi çektim. Sonrasını çekmeyi unuttuk.
Yok burada.
Öncesi nerede? Ne diyorsun Nergis Kova?
Bunlar zaten bizden atmıyor ya bunlar.
Hı.
Bir tane bir tane alsak bitiyor ya. İki tane yollamış bakın.
Allah aşkım. Al canın sağ olsun. Gören diyecek her gün far sürüyor da yüzüne.
Biz ha.
Beğendin mi?
Beğendim, güzel.
Dilda sen?
Bayan.
Al aşkım senin olsun.
Aslında bizde de şey
Al. Al tabii ki de, deli misin?
Dilan Hanım.
Başka istediğin bir şey varsa al.
Aslında bizde de eksiklerimiz var ama söylemeyi unutamıyoruz.
Söyle aşk olsun. Yaz bana.
Bu şeyinizden ıslak mendil, rulo yok.
Al aşkım al. Tamam alın. Dilara'ya mesaj at sen.
Gelmiyor.
Dilara'ya şöyle attı ama gelmemiş ya rulolar.
Dilara hep eksik yollamışsın sevgilim bize. Şampuan yok mesela. Şu an evde şampuan yok Rise and Shine'ın Ebru.
Şaka.
Banyo yapacağım evet.
Yok dibinde varsa çalkalarsın dibine de yaparsın.
Ya aşkım 3 gündür çalkalıyorum ya.
Ha.
Ne ayıp ya. Fabrika bizim, ürün yok elimizde.
Ama şey stok da yok biliyor musun? Şeyden depodan.
Şimdi var, yenilendi onlar ya.
Ay depodan.
Buraya.
Evet kızlar, annem yerim sizde. Onlar da yaptım. Kızlar burada bakın bu paketin içerisinde 7 tane var. Zencefil özlü. Ölü deriden uzaklaştırıyor ve cildi canlandırıyor. Ve size şu an fiyatını söyleyeyim mi? 7'li. Düştü fiyatı.
Onu yıkadın mı?
Ben yapayım ya.
Bak içinde 7 tane var. 69 TL aşkım. 7 tane. Bak burası böyle çıt çıtlı.
Çok sevdin değil mi Nilda? Çok
Çok
Tamam mı?
tatlı.
sevdim.
Sevdin mi?
Gelmeyin.
Heh. Bak böyle çıt çıtlı aşkım. 7 tane var içinde.
Oo korsan.
69 TL. Şaka mı? Düştü fiyat 7'li. Bak bu saç maskesi.
Şunu şöyle yapayım ağzını.
Gel Dilda bu açıldı, yap saçına. Bak bu saç maskesi sevgilim, nem bombası.
Heh, şunu şöyle tut babaya göster.
Bak Bunlar bir fiyatlara düştü.
Kocaman oldum ben.
Bak bunların düştüğü fiyatlara bak inanamazsın. Böyle ya dersin ki şaka herhalde yani. Ayrıca mesela bu detoks maske bu tekle cildi canlandırıyor. Bir fiyatı düştü. El maskesi, ellerin pütürse bunu yap. İçinde solüsyonu var ve ayak için. İnanılmaz fiyatlar şu an. Bak bu bebek yapıyor. Kızlar bakın bu da saç maskesi. Bak böyle açıyorsun, bak içinde görüyor musun? Bak içerindekileri sayayım size. Bekle aşkım. Yok yok yani keratin, Hindistan cevizi yağı, avokado yağı,
Yo.
avokado yağı, yoğu, E vitamini. Bak kuru, yıpranmış ve mat saçlar için aşkım. Bunu taktın tamam mı? 10-15 dakika bekletiyorsun böyle. İnanılmaz güzel bak. Böyle taktın ya, hafiften şöyle yediriyorsun. Zaten orada bantları var. Yapıştırdın, sabitledin. Sonrasında 15 dakika sonra yıkıyorsun. Bak saç maskesi. İnanılmaz bir fiyat. 49 TL mi? Şaka mı? Bekle. Sana hemen söyleyeceğim ben şu anda bunun fiyatını. Aşkım bu 49 TL. Şu 49 TL saç bakımı. Tek bir kerelik maske. Detoks yeniliyor. Bunda 7 tane var. Diğeri el maskesi. Eline böyle takıyorsun. O pütürlükler, nasırlar falan ve tırnakları hızlı uzatıyor biliyor musun? İçindeki vitamin sayesinde. Bir de ayak olan var. Hepsi uygun şu anda yani öyle. Gel Dilda bak. Ebruş'um bak. <clears throat> Kızlar bak bunun içinde yok yok.
Bak bunu saçının içine alıyorsun.
Keratin de var aşkım içerisinde her şey. Bak bu bir nemlendiriyor.
Bunu saçının içine alıyorsun.
Bir yumuşak yapıyor.
Hem burada ısı oluşuyor ya.
Böyle ondan sonra eline masaj yapacaksın.
Suyla birlikte.
Gel yaklaş aşkım böyle Dilda kameraya karşı. Bantları da var Ebruş'un içinde onun.
Evet evet,
Çok
Şimdi ben
bantları da var.
güzel.
yüzünü sileyim.
Ben bunları tanıtamadım size. Bayağıdır var. Kız çok ucuz. Şu saç maskesi, keratin var içinde, avokado var. Her şey var içerisinde.
Bunu şimdi
Hindistan cevizi yağı, E vitamini 49 TL. Şu an kampanyada. Şu yüz maskesi yumuş, televizyon izlerken yap.
bunu böyle yediriyorsun birazcık, tamam mı?
Uyumadan evet elinle yedir öyle aşkım.
Böyle friksiyon hareketi yapıyorsun.
Yumuşacık yapıyor. 15 dakika bekletip yıkayacaksın sonra.
Aynen.
Bu tek bir seferlik maske.
Dediğim gibi saçların ilk zamanlar böyle ipek gibi olacak.
Buna kadar 49 TL.
Hani bakın saçı.
Şuna kadar aşkım içinde 7 tane var bu maskenin ya.
Böyle yapıyorsun.
Ay bu el maskesi var ya, elleri bebek gibi yapıyor ve tırnakları hızlıca uzatıyor aşkım içerisindeki vitamin sayesinde.
Masaj gibi friksiyon hareketi. Aynen.
Kızlar şimdi bakın bu el maskesi zaten kullanım yazıyor. 20-30 tane story atmayayım tamam mı? Bu böyle ayak maskesi gibi soymuyor. Ayak maskesi burada stoğu bitti. O gelecek, onu size söyleyeyim. Bak içerisinde kenevir tohumu yağı var, tamam mı? İnanılmaz güzel. Kuruyan, çatlayan cildi yoğun şekilde nemlendiriyor. İçerisindeki B5 vitamini sayesinde ve aynı zamanda E vitamini sayesinde tırnakları besliyor, kuvvetlendiriyor. Kırılan tırnakların önüne geçiyor. İnanamazsın. Bak bunu düzenli yap. Şu an zaten inanılmaz ucuz. Bak bu şekilde. 30-40 dakika bekletiyorsun bunu aşkım, tamam mı? Çıkardıktan sonra böyle fazlalığı elini uygula, durulama böyle, tamam mı? Böyle ayak maskesi gibi soymuyor. Bir önceki sırada çocuklar kafamı karıştırdı ya, ayak maskesiyle karıştırdım bunu.
Bu soymuyor arkadaşlar el maskesi. İnanılmaz bir nem veriyor. Açabildin mi Ebru'ş?
Ha, şimdi açıyorum.
Bunu keseceksin çünkü makas lazım.
Aha, aynen makas lazım.
Elini sokacaksın içine. Bebek pamuk gibi oluyor. Böyle çatlamalar varsa, tırnaklarda kırılmalar muhteşem. Yani hepsi indirimde, linkliyim aşkım. Evet, artık çıkartıyoruz.
Hı.
Ebru çıkar. Bir de böyle hafif biliyor musun? Zencefil özü var ya, hafif karıncalanma yapıyor. Bak oh. Şöyle güzelce yayayım. Oh bak ellesene Ebru, yumuşacık.
Ay işte evet.
Bu hissiyata bayıl bak.
Bütün vücudunu alsa daha canım öyle mi?
Keşke. Bak gördün mü aşkım?
Aslında paketin içinde kalanı böyle dağıtılabilir evet.
Tabii canım için aşkım 7 tane var bunun için.
Aynen onun sıvısı.
Kocam da yapmış aslında aşağıda maske, gideyim de bakayım.
Ha öyle yapıyor.
Hadi öpüyorum sizi. Kız bedavadan bir tık fazla. Tüh. Bak şimdi. Ne yapıyorsun?
Maske yaptım kendime.
Kaldır koltuk altını bakayım Engin Polat.
Al. Al rahatla.
<laughs> Ay Engin, o kolların kas olmuş, seni sokağa çıkarmam haberin olsun.
Al.
Gün yüzü görmezsin.
Kollarım kas mı olmuş? Aşkım sen yanlış görüyorsun. Hiç alakası yok.
Bakayım.
İncecik kol, ne alakası var kasla?
Bir kaldır bakayım. Bir sık bakayım nasıl sıkabiliyorsun.
Sıkamıyorum aşkım ben sık sık. Vallahi olmuyor.
Sokağa çıkmıyorsun bundan sonra, otur evde. Maske yapıyor bir de. Ay sakalsız gibisin, çok çirkin.
Çocuğun yaptı.
İstediğin yere gidebilirsin.
Çocuğun yaptı.
<laughs> Bacakları bakın Engin Polat mı? Koltuk. <laughs> Tam bir deliler evi gelini. Gel aşkım gel. <laughs>
Güzellik merkezine döndü burası bak.
Engin sen bunları gördün mü? Ha?
Bak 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 bak.
Yarın yeni kankanız geliyor. Gel gel Vilda.
Gelsin.
Şu bardakları. Ha?
İyi yapmışsınız. Gelsin.
Yarın yeni kankanız geliyor.
Gelsin.
Yani kanka? Aha, kankan geliyor ya. Nasıl yani? Ha? Ne nasıl yani? <laughs> Ya var ya tam bir delilere. Hadi. Cumhuriyet altında. <laughs> Bak altın işte gülümse. <laughs> Hadi şeylerde yap tamam mı? Kahve fincanında sunum.
Tamam yeni
Misal Ebru bir şok olsun.
Tamam.
Hadi.
Tabii ki tanıyorum.
Kendisini.
Aa, olur mu?
Aa.
Ünlü pop yıldızı.
7/24 evet, pop yıldızı.
Ya git Allah oldu.
Sahnede çıkıyormuş, duydunuz mu?
Tabii tabii.
Evet. Tabii öyle.
Kocam da eşlik ediyor bana hatta.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir anons? Hepsini getirdim.
Çok iyi. Sen nasıl bir kralsın?
Sen adamsın.
Arabana bakayım ne çalıyor bakayım.
Ver canım, sen yoruldun ver.
Enerji.
Sinerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum hatırlarım alerji umurumda mı değil?
Biliyorum hatırlarım alerji umurumda mı? Alerji oldum.
Ay herkes alerji olmuş Ebru.
Alerji oluyorlar.
Oh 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 oh.
Ne olur.
Eksiklerimiz gel bak.
Ha işte bak.
Akşamdan aldım.
Aşkım bu benim her şeyim ama ya.
Hepsini aldım.
Hepsini aldım ama evde yoktunuz ya.
Bunlar gelmiş mi?
Hepsinden kaç tane?
Var mı şu an şey?
Tabii.
Bunlar benim her şeyim.
Depoda. Ay iyi.
Oh keratin sütü.
Bak Allah aşkına kaç tane getirdim.
Tamam oh şükürler olsun. Sağ ol aşkım.
Tonik pet.
Bak enerji.
Kadının enerjisi geldi şu an.
Ha şimdi gel. Bak nasıl geldi enerji.
Banyodan. Enerji.
Enerji.
Oh.
Ayakların. Enerjin var mı? Ha? İyi geceler. Good night. Enerji. Seni çok seviyorum. Ne kadar? Evet. Bu şimdi farklı birisi için gidiyor şu anda bu.
Evet. Arife için.
Arife'ye sözüm vardı.
Evet evet.
Dedim ki bana plastik cerrahi bölümümüzde çok güzel fotoğraflar, before after'lar çıkar.
Hakkını da verdi ama, değil mi?
Yani sayfayı da etiketleyeyim hani yani altın gitti girip bir bakın <laughs> sonuçta.
Lütfen. <laughs> Bir cumhuriyet için estetiği etiketler miyiz lütfen?
Ne kadar bu, kaç para? Yani tam hak etti canım, çok çalıştı o kız yani.
11.300 küsur olması lazım. Aynen.
Arifeciğim altını gönderiyorum ben sana Natasha Arif.
Arife yarın buradan alırsın bunu. <laughs> Şuraya takayım. Yarın buradan al.
Söz vermiştim. Aa kız biri bana küpeyi de yollamış Prada'nın küpeli.
Unutma. Aa, açık mı ya? Kutuyla mı birlikte takacağım bunu? Ha tamam.
Hak etti aşkım ama bu altın devrini ben kapattım biliyorsunuz bu arada yani.
Evet. Bu söz vermiş.
Bu önceki sözde unutmuştum. Bakayım.
Tamam Cumhuriyet işte. Yarın yerine ulaşacak inşallah.
Hadi bozdur bozdur harca aşkım. Emeğine sağlık.
Bereketli olsun inşallah.
Yine ama çeksen olur mu? Ben yine verebilirim biliyorsun.
Ha doğru söylüyor. Ben şimdi bunu eline al.
Bak.
Ah mis gibi.
<laughs> Yavaş almana gerek yok tekrardan.
Değil mi? Bakayım.
Seni yiyeceğim. Sıkıymış seni yiyeceğim Türk eline.
Bu çok güzel.
<laughs> Sana aşığım Emre enerjim.
Ne oldu kız? Dur diye. Neydi ismi?
Sür.
Dur neydi? Dildara.
Dilda.
Dilda diyorum. Nilda diyor ki benim oğlum beni niye çağırıp duruyorsun diyor.
Hı hı. <laughs> Nasıl nemlendiriyor bak, hem çilekli hem cheesecake'li, kokla mis kokuyor.
Ya sen nemini bırak. Kokla. Bak.
Nasıl?
Cheesecake yemişsin gibi çilekli.
Evet, ürünlerim geldi.
Mis gibi.
Şuna bak, mis
Diyette olan
O sabunlarım, keratin sütüm, oh Dilara'cığım sen.
gibi mis gibi.
Bak buna aşık olursunuz. Ebruş bir daha sıksana, tam tanıtalım.
Şu ne? Şu rulo mu?
Evet rolon, evet.
İki tane gelmişti bana, ondan bir tane alamadım.
Ha, al bebeğim.
Ama iki tane gelmiş.
Bakın sürüyorsun.
Bir tanesi size.
Sorun yok, ben alırım yine aşkım. Bak bir nemlendiriyor, yumuşacık ve kokusu dil bu arada.
Mis. Mis. Sıkayım da bari bulmuşken.
<laughs> Sık aşk, al götür bacım senin olsun.
Patronun evinde her şey stoklu. Allah razı olsun. Evimizde 3 tane var stoklu. <laughs> Bitiyor çünkü.
Ne?
Ben de 3 tane aldım, stoklu aldım.
Çok güzel değil mi? Baksana bu abi.
Üç tane. Ha, dört tane gelmiş.
Tamam al işte aşkım, alın
Dilan.
Ha bunu da diğer yan komşuya götürün.
kullanın. Ter kokmasın kimse, hiç sevmem. Alıp alıp kullanın.
Al canım.
Ben sana öyle.
Tabii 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 ki lütfen. Yeter ki kimse ter kokmasın. <laughs>
<laughs> Hiç sevmem.
Sevmem bak. Lütfen bak.
Sevmez aşkım.
Bu güneş mi? Ne bu?
Bak Engin.
Güneş.
Bu da rulo.
Oh bak çiçek gibi kadınım.
O şey stick rolonu çok güzel.
Sitik.
Ben sticklerden
Güneş.
Güneş koruyucu. Ha? Evet aşkım.
Dilan yeni geldikler bunun üstüne.
Tamam Onusuna, bunusuna tamam.
Eskileri orada. Ha. Hepsi.
Ha, sahibi olduğu şu an belli oldu.
Al.
Hiçbir şey yok.
Bakayım bunlar ne? Kız Kübra'nın nişanı var ha. Pazar günü bizim nişanımız var. Durun bakayım.
Ay evet ya.
Ne şey yapacağız acaba? Ne yiyeceğiz acaba?
Heyecanlı. <laughs> O melatonin.
<laughs> Melatonin içtik ya, sus aşkım.